Erzurum'un Şenkaya ilçesinde ise kış uykusuna yatmayan ayılar şehir merkezine indi, tilkilerle birlikte çöpleri karıştırdı. O anlar vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Yemek arama konusunda profesyonelleşen ayılar, henüz bu işte yeni olan tilkiler. Erzurum'un Şenkaya ilçesindeki çöplüğün gece saatlerinde iki yaban misafiri vardı. Şehre sadece 2 kilometre uzaklıkta olan Erzurum'un Şenkaya ilçesindeki çöplük burası. Karnı acıkan ve zaman zaman yiyecek arayan yaban hayvanları için tam bir veli nimet. Bu ayı ve tilki de olduğu gibi. Henüz kış uykusuna yatmayan boz ayılar ve tilkiler çöplüğe indi, yiyecek aradı. Ayılar hallerinden oldukça memnundu. Tilkilerin ürkek davranışları ise gözlerden kaçmadı. O anlar vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.